Bak yine. Yap. Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Şimdi arkadaşlar, dün akşam köpekler kavga etmişler. Bak yine. Yap. Şimdi arkadaşlar, dün akşam George ve kasap kavga etmişler. Ama gerçekten arkadaşlar çok fena kavga etmişler. Kasap yaralar içinde. Şu an biz kaç tane yara görüyoruz. Hemen tam burnunun dibinde. Size yakından göstereyim. 2 gün önce bir tane koyun ölmüştü. Bunlar et için öyle koyuna kırmızı et yedi mi, birbirine yaklaştı mı çok fena kavga ediyorlar. Bunlar da aynen öyle bir durum yaşamışlar. Daha önce hep kasap George'u dövüyordu. Şu an ise bu geçen akşam George kasabı fena dövmüş. Kasabın vücudundan akşamleyin kaç tane yara görmüştüm. Şu an o yaralar silinmiş. Ama George'a baktım. George'da hiç yara yoktu. Şu an Cesur burada. Gıdu da burada. Tüm köpeklerim bugün yanımda. Loş da şurada. Kırmızı da şu ileride. Kırmızı hiç kendini savunmuyor George'un karşısında. Ama normalde yabancı köpeklerle karşılaştı mı ilk başta kırmızı köpeklerle dövüşüyor. Ama şu an bizim köpeklere kırmızı hiçbirine de karşılık vermiyor. Hiç kendini savunmuyor. Küstü. George hepsi senin yüzünden. Neye bakıyorsun oğlum?
Sen niye geliyorsun? Defol git. Bunlar bellidir. Belli ki anlaşmayacaklar. Şimdi ben George'u zincire bağlasam olmaz. Zaten köpeklerin arasından iyi olan George. George hep tek başıyla dağda gezer. Şu ana kadar hiçbir şeyde korktuğu olmadı. Olmamış gerçekten arkadaşlar, hiç görmedim George'un bir şeyde korktuğuna. Tipi görünüşü o kadar iyi değil ama köpekten gerçekten çok büyük bir cesaret var. Kafa yapısı küçük. Kemiği de ince. İnce kemiklere sahip. Boyu da normal. O kadar kısa da değil. O kadar da uzun da değil. Orta. Genelde hep kasap George'u dövüyordu. Bu geçen akşam ise bu sefer George kasabı yenmiş. Kasabı da bayağı dövmüş. Ben de anlamadım. Ben şunları çevireyim. Arkadaşlar yağmur yağacak gibi. Şu an öyle arada hafif hafif yağmur yağıyor.
Biz buraya geldiğimizden beri George ve Kırmızı hiç anlaşmıyorlar. Kırmızı bir şey yapmıyor da suç hepsi George'da. Kırmızı zaten hiç kendini savunmuyor. Hiç kasaba karşılık vermiyor. Hemen George kırmızıya yaklaştı mı kırmızı hemen kendini öyle yere atıyor. Hiç kendini savunmuyor. Ama genelde kırmızı öyle değil. Kırmızı bir köpek buldu mu uzaktan yabancı köpekler buralara uğradı mı ilk başta kırmızı saldırıyor. Ya arkadaşlar, 3 gün önce bir tane tilki boğmuşlardı. Bizim evin biraz ilerisinde, bir 150-200 metre ilerisinde bir tilki boğmuştu. Sizlere göstermek istedim ama göstermedim. Görmek istiyorsanız sizlere gösterebilirim. Bu videonun sonrasında başka bir içerikte gösterebilirim arkadaşlar. Kırmızının annesi Loş'tur arkadaşlar. Sizlere Loş'u göstereyim. Loş hem kırmızının annesi hem de George'un annesi. George bir yaşta, kırmızı da büyük. Loş. Gıdo'nun ve Cesur'un annesi öldü daha önce. Gıdo ve Cesur ikisi kardeşler. Arkadaşlar, Gıdo'nun kuyruğu doğuştan öyle kısa. Bazen yorum yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki hani köpeğin kuyruğunu neden kesmiştiniz? Ama arkadaşlar şimdi köpeğin kuyruğunu biz kesmedik. Bu daha önce öyleydi. Yani doğarken öyleydi. Doğuştan kuyrukları bu böyle. Koyunlar da güzel yayılmışlar. Kasap.
Şurada iki tane yara görüyoruz. Bu kısımda da bir yara vardı. Şu an o yarayı göremiyoruz. Akşamleyin yağmur yağmıştı. Yarası silinmiş. Kan izleri vardı biraz. Kan izleri yağmurdan dolayı silinmiş. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar köpekler anlaşmayacaklar. Onlar hep böyle. Daha önce öyle değildi. Hemen biz buraya geldiğimizden beri böyleler. Niye anlamadım. Daha önceki kaldığımız yerlerde başka köpeklerle çok dövüşüyorlardı. Oralarda köpekler vardı. Köpeklerle karşılaşıyorlardı. Ama burada hiçbir şey yok. Hiç köpek yok. Sadece bizim köpekler var. Belki ondan da olabilir. Canları çok sıkılıyor. Arkadaş falan görmüyorlar. Ondan da olabilir. Belki de başka bir nedenle. Ben bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.